28 Ekim 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Sizi ne kadar sevdiğini laf arasındaki sözlerinden anlayacağınız birisi var. Sevgili Boğa burçları. Şu sıralar birçok kişinin hayallerini süslüyor olabilirsiniz. Sevgili İkizler burçları. Çevrenizdekiler sıkıntılarla dolu, siz kendi huzurunuzu bozmamalısınız. Sevgili Yengeç burçları. Aşkta seçilen değil seçen olacaksınız çünkü peşinizden koşan birden çok kişi var. Sevgili Aslan burçları. Bu günlerde biraz sıkılabilir, hatta üzülebilir ancak birkaç gün sonrası için yavaş yavaş mutlu olmaya başlayabilirsiniz. Sevgili Başak burçları. Onun ilgisini çekmeye çalışanlar var ama gözü sizde. Sevgili Terazi burçları. Sizi tanıdıktan sonra gözleri başkasını görmeyen birisi var. Sevgili Akrep burçları. Size söylemek istediğini başkaları biliyor. Sevgili Yay burçları. Arkanızdan konuşanlar var ama yüzünüze bir şey söyleyecek kadar cesaretleri yok. Sevgili Oğlak burçları. Gideceğiniz bir organizasyonda son 4 haftadır yaşadığınız durgunluğun acısını çıkaracaksınız. Sevgili Kova burçları. Yakın geçmişteki ortak anılarınızı şu aralar birlikte hatırlayacaksınız. Sevgili Balık burçları. Sizi tanıdıktan sonra sizinle özel bir bağ kuran birisi var. Günün sözü. Hiç düş kırıklığına uğramamış olanlar, hiç umut beslememiş olanlardır. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizi ne kadar sevdiğini karşınızdaki kişinin laf arasındaki sözlerinden anlayabileceğiniz ifade ediliyor. İnsanlar sevgilerini ifade etme şekilleri farklı olabilir, bazıları açıkça sözlerle ifade ederken, bazıları daha ince ve dolaylı yollarla ifade edebilir. Eğer bu kişi sizin için önemli ise ve sevgisini daha iyi anlamak istiyorsanız, onun davranışlarını ve sözlerini dikkatle gözlemlemek önemlidir. Laf arasındaki sözlerdeki küçük jestler veya anlamlı ifadeler, sevgi ve bağlılığı yansıtabilir. Bir ilişkide duygusal açıdan bağlılık ve anlayış, önemli bir rol oynar. Karşınızdaki kişinin sizin için ne kadar değerli olduğunu anlamak, ilişkinizi daha derin ve tatmin edici hale getirebilir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Şu sıralar birçok kişinin hayallerini süslüyor olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar sizinle ilgili hayaller kuruyor ve sizi örnek alıyor olabilirler. Sizin başarınız, çekiciliğiniz veya ilişkileriniz diğer insanların hayallerini süslüyor ve onlara umut veriyor. Bu da sizin çevrenizdeki etkiniz ve cazibenizin fark edildiğini gösteren bir işaret. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizdekiler sıkıntılarla dolu, siz kendi huzurunuzu bozmamalısınız. Belki çevrenizde bulunan insanlar arasında sıkıntılar ve zorluklar yaşanıyor. Ancak siz kendi huzurunuzu ve içsel dengeyi korumalısınız. Bu durumda sakin ve pozitif bir tutum sergileyerek etkilenmemeye çalışın. Kendinizi koruyun ve kendi mutluluğunuzu ön planda tutun. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede size ilgi duyan birden fazla kişiden bahsediliyor. Aşk hayatınızda birden fazla kişinin size ilgi gösterdiği bir dönemdesiniz. Siz seçen olacak ve aralarından en uygun olanı seçeceksiniz. Kendi değerlerinize ve isteklerinize uygun olan kişiyi seçmek için dikkatli olun. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu günlerde biraz sıkılabilir ve hatta üzülebilirsiniz, ancak birkaç gün sonrası için yavaş yavaş mutlu olmaya başlayabilirsiniz. Duygusal iniş çıkışlar hayatın bir parçasıdır ve bazen zorlayıcı veya üzücü durumlarla başa çıkmak duygusal dalgalanmalara neden olabilir. Önemli olan, bu zor dönemleri atlatmak ve pozitif bir perspektife sahip olmaya devam etmektir. Zor zamanlar, kişisel büyüme ve dayanıklılık geliştirmenize yardımcı olabilir. Mutluluğunuzun geri dönmesi için kendinize zaman vermek ve olumsuz duygusal deneyimleri işlemek önemlidir. İyi haber şu ki, bu tür zorlukları aşmak, sonunda daha güçlü ve mutlu hissetmenizi sağlayabilir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Onun ilgisini çekmeye çalışan başkalarının olduğunu fark edeceksiniz, ancak gözü sizde olduğunu anlayacaksınız. Siz onun için özel ve anlamlısınız. Bu durumda kendinize olan güveninizi arttırın ve ilişkinizi güçlendirmek için çaba gösterin. Onun ilgisini korumak için özel ve değerli hissettirin. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Sizi tanıdıktan sonra gözleri başkasını görmeyen birisi var. Bu kişi sizi tanıdıktan sonra size karşı bir çekim veya bağ hissetmiş ve gözleri başka insanlardan sadece sizi görmeye başlamış olabilir. Sizinle olan ilişkisi diğer potansiyel ilişkileri gölgede bırakmış olabilir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişinin size söylemek istediği şeyi başkalarının bildiği bir durum söz konusu. Belki de yakın çevresindeki kişiler, sizin hakkınızdaki duygularını veya planlarını biliyorlar ve bu konuda bir sır saklıyorlar. Bu durum, sevdiğiniz kişinin size yönelik hislerini gizlemekte veya sizi şaşırtacak bir sürpriz hazırlığında olduğunu düşündürebilir. Yay burcu yorumu açıklaması. Arkanızdan konuşanlar var ama yüzünüze bir şey söyleyecek kadar cesaretleri yok. Sizin hakkınızda arkadan konuşan ancak yüzünüze doğrudan bir şey söyleyecek cesareti olmayan insanlardan bahsediyorsunuz. Bu kişilerin sizin hakkınızdaki düşüncelerini gizlice yaydığını bilmelisiniz. Kendinizi bu tür olumsuz etkilerden koruyun ve pozitif enerjinizi sürdürün. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Gideceğiniz bir organizasyonda son haftalardır yaşadığınız durgunluğun acısını çıkaracaksınız. Gelecekte katılacağınız bir organizasyon veya etkinlik, son zamanlarda yaşadığınız duygusal durgunluğun ve sıkıntının üstesinden gelmeniz için bir fırsat olabilir. Bu etkinlikte yeni deneyimler yaşayabilir, eğlenebilir ve kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, kalbinizdeki kişiyle yakın geçmişteki ortak anılarınızı şu aralar birlikte hatırlayacağınız ifade ediliyor. Bu durum, sizin ve karşınızdaki kişinin geçmişte paylaştığınız anıları canlandırarak, birlikte nostaljik bir yolculuğa çıkacağınızı gösterir. O anılar, size ortak bir bağ ve özel anılarla dolu bir geçmişin hatırlatılmasını sağlayacaktır. Bu cümledeki ifade, birlikte geçirilen zamanların önemini vurgulayarak, yakın geçmişteki anıları hatırlamanın duygusal bağlantınızı güçlendireceğini anlatmaktadır. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, bu anıları paylaşmak ve birbirinizle duygusal bağlantı kurmak önemlidir. İletişimi açık tutmak, duygusal süreçleri paylaşmak ve anıları canlandırmak, ilişkinizin güçlenmesine katkı sağlar. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizinle tanıştıktan sonra bir kişinin sizinle özel ve duygusal bir bağ kurduğunu ifade ediyor. İnsanlar, bazen yeni ilişkilerde veya arkadaşlıklarda özel bağlar kurabilirler. Bu bağlar, samimiyet, anlayış ve paylaşılan deneyimlere dayanabilir. İlerleyen zamanlarda bu kişinin sizin için ne kadar özel olduğunu ve bu duygusal bağın nasıl büyüdüğünü gözlemlemek heyecan verici olacaktır. Bu özel bağı daha da güçlendirmeye devam edin. 28 Ekim 2025 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün sessiz kalmanızın haklılığınıza engel olmadığını siz de öğreneceksiniz. Size düşen bu süreç içinde duygusal davranmadan hakkınıza sahip çıkmak ve bu durumu akıllıca değerlendirerek başarı çıtanızı yükseltmek olmalıdır. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın desteği ve size karşı kırıcı tutumlarından duyduğu pişmanlığı ifade etmesi ruhunuzu okşayacak ve ilişkinizin yeniden canlanmasını sağlayacaktır. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, duygusal açıdan kendinizi kırılgan hissedebilirsiniz. Ancak zihinsel ve fiziksel açıdan yükseldiğiniz bir dönemdesiniz ve duygularınızı denetlemeyi başaracaksınız. Dikkatinizi isteklerinize odaklayabilirsiniz ve böylece karmaşık duygulardan uzaklaşıp isteklerinizi gerçekleştirmek için çalışabilirsiniz. Çevre gezilerine çıkabilir, arkadaşlarınız ile birlikte keyifli organizasyonlara katılabilirsiniz. Hareket halinde olmak ve ilginç kişiler ile tanışmak keyfinizi yerine getirecek. Özellikle yeni yerler keşfetmek ve değişik bilgiler ile karşılaşmak sizi heyecanlandıracak. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, Merkür bugün iş arkadaşlarınıza karşı tutumunuzun oldukça önem taşıdığı konusunda sizleri uyarıyor. Durup dururken alınganlıklar ve agresif tavırlar sergileyerek onları kıracak davranışlarda bulunabilirsiniz. Kontrollü olmanızda fayda var. İşlerinizin planladığınız hızda gitmemesi sizleri gergin bir ruh hali içine soksa da öfkenizi sizi önemseyen insanlardan çıkarmamayı öğrenmelisiniz. Bugün maddi konularda oldukça şanslısınız. Yeter ki olumsuz düşüncelerinizden bir an önce uzaklaşın ve işinize her zamankinden daha fazla önem gösterin. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün dikkat etmeniz gereken konu iş ve yakın çevrenizde karşılaşacağınız meraklı insanlar. Yaşamınızda olan biteni öğrenme merakları ile sizi rahatsız edecek davranışlarda bulunabilirler. Bu duruma karşı tepkisiz kalmamalı ve meraklarını giderecek davranışlar içinde bulunmaktan uzak durmalısınız. Bu gibi meraklı kişilere iyi bir ders vermenizin zamanıdır şimdi. Özel yaşamınızda ise eşinizden dolayı yaşanacak beklenmedik maddi sıkıntılar söz konusu olabilir. Bu ortak bir yatırım olabileceği gibi eşinizin sizin fikrinizi almadan yaptığı bir durum olabilir.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün bir süredir planladığınız bir yolculuk için harekete geçebilirsiniz. Öte yandan işinizle ilgili bazı kısıtlamalar yaşayabilirsiniz. Ancak bunları kolayca aşarak yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Bugün oldukça pozitif geçecek bir gün. Sizi mutlu edecek gelişmeler olabilir ya da sürpriz bir haber alabilirsiniz. Akşam saatlerinde yoğun bir iletişim trafiğine girebilirsiniz. Özlediğiniz mutluluk size çok yakın. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün her konuda iletişime çok önem verin, detaylara takılıp kalmadan sahip olduğunuz şansı iç sesinize güvenerek değerlendirin. İş hayatınızda yaşanacak bu hızlı ve şanslı gelişmeler gözünüzü korkutmasın. Sizler merdivenleri teker teker çıkan sorumluluk duygusu gelişmiş kişilersiniz. Özel yaşamınızda ise sevdiğiniz insanın yaşadığı sıkıntılara karşı yanında olmalı, sevginizle onu güçlendirmelisiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün oldukça yenilikçi ve jenerik. Her an yeni fikir üretiyorsunuz ve pratik çözümlerinizde kendinize hayran bırakıyorsunuz. Aşk hayatınızda ise heyecana ihtiyacınız var. Güzel sözlere aldanabilir ve istemeyerek hoş olmayan bir durumun işbirlikçi bir parçası olarak zor durumda kalabilirsiniz. Bunun bilinci ile hareket ettiğiniz takdirde günü sorunsuz geçirebilir ve olası birçok problemin de önüne geçebilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, geçmişte sizin ve yakınlarınızın yaşadıklarınızı aklınıza getirin ve bu doğrultuda davranın. Kıymetli zamanınızı bireysel konularda yapmanız gerekenler için harcayın. Bugün finansal konularda harcamalardan uzak durun ve gerekli olanlar dışında harcamalar yapmamaya özen gösterin. Özel yaşamınızda bekar olanlar ayrıntılara takılıp kalmadan hareket edin. Evliler ise hijyenle ilgili konular yüzünden eşinizle tartışabilirsiniz. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, bugün karşılaştığınız kişiler enerjinizi yükseltecek ve korkularınızdan uzaklaşmanıza yardımcı olacak. Yeni atılımlarda bulunabilirsiniz ve sorumluluk almaya hevesli olabilirsiniz. Güçlü kişiler ile karşılaştığınız bir dönemdesiniz ve fikirlerinizi etkileyici bir biçimde ortaya koyabilirsiniz.
Bugün yaratıcı fikirleriniz ile çevrenizi etkileyeceksiniz ve kendinizi özgür hissedeceksiniz. Kendinize olan güveninizin yükseldiği bir dönemdesiniz. Üzerinizde hissettiğiniz baskı duygusundan tamamen uzaklaşabilir ve olaylara pratik açıdan bakabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Üzerinizde baskı duygusu uyandıran konulara yönelik yapmanız gereken işler sizi zorlamış olabilir veya büyüklerinizin davranışlarından rahatsız olabilirsiniz. Fakat bugün kendinizi daha rahat hissedeceksiniz ve dikkatinizi farklı konulara yönelteceksiniz. Sosyal statünüzü yükseltmek, güçlü olmak ve çevrenizdeki kişilerin sizi önemsemesi için bazı davranışlarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, uzaklarda yaşayan yakınlarınız ziyaretinize gelebilir ve uzun zamandır görmediğiniz büyükleriniz ile görüşebilirsiniz. Önemsediğiniz, korktuğunuz, değer verdiğiniz konuları gözden geçirebilirsiniz ve olaylara daha iyimser bir açıdan bakabilirsiniz. Zihinsel faaliyetinizin hareketli olduğu bir dönemdesiniz ve en eski projelerinizi hatırlayabilirsiniz. Ancak girişimde bulunmadan önce projelerinizi ilgisi olmayan kişilere anlatmaktan kaçının. O arada gereksiz tartışmalardan uzak durun. Çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün aşk hayatınız ümit ettikleriniz gerçekleşebilir. İyi niyetinizi koruyabilmenin, yaşadığınız onca hayal kırıklığına rağmen ayakta kalabilmenin mükafatını alacağınız bir gündesiniz. Eski sevgililer, bitmiş ilişkilerin kalp kırıklıkları arkanızda kalıyor. Siz yeni ve temiz bir sayfa ile hayat rotanızı bambaşka bir yöne çeviriyorsunuz. Siz bugün duygularınızla değil yaşanmışlıkların ruhunuza kattığı olgunlukla hareket edin. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.